Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi Roblox Türkiye'de seksen beş mi kaç gün oldu hala bilmiyorum. Türkiye'de ne zaman açılacak bunu konuşacağız. Ee, Roblox bayağıdır kapalı. Bence bütün insanlar Türkiye'de V P N'e giriyor. Bu arada okuldan Hasan'a selamlar. Hasan Hasan Çuldan. Soyadını da söyledim. Hasan, bu videoyu izliyorsan selamlar. Bugün ne zaman açılacak bunu konuşacağız. Ee, herkese selam okuldan bu arada. Ayşe falan da. Ee, <coughs> ne zaman açılacağını Türkiye çok merak ediyor. Ben de bilmiyorum. A- ama tahminler yapılabiliyor. Mesela mesela şimdi Roblox'un Türkiye ofis açma olayı var ya, ben bu ofis açma olayına güvenmiyorum. Yorumlara yazın. Bence şöyle, Türkiye'ye ofis açınca niye Roblox açacak? E ofis açmasa da Roblox olmuyor mu? Ne oluyor ofis açınca? İşte bunu ben de bilmiyorum. Siz yorumlara yazın. Ofis açınca şunu oluyor. Çünkü ofis şöyle oluyor, böyle oluyor diye yazabilirsiniz. Ben de bilmiyorum. Şimdi Roblox'un kapanma mahkemesi sulh mahkemesi ya. Bu mahkemenin cezaları üç yüz gün sürüyor. Bence üç yüz güne açılır. Ben şeyleri duydum. Bir haber sitesi, sitesinin bir Ocak iki bin yirmi beş. Bence bu yalan. Hatta şöyle bir lakap bile takabilirsiniz. bir Ocak iki bin yirmi beş yalanı. <laughs> Böyle bir yalan var. Bence açılmayacak. Açılırsa neden açıldı bir Ocak iki bin yirmi beşte ne demeyin. Açılabilir de, açılmayabilir de. Ama arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Roblox Türkiye'de yüzde yüz açılacak bakın. yüzde yüz bakın. bir milyarda bir milyar. yüzde yüz. Çok güzel bir değer bu arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Yani açılacağını bildiğimiz bizi çok mutlu eden bir sebep. Ama hmm, ne zaman açılacağını bilmiyoruz. Türkiye bu soruya çalkalanıyor arkadaşlar. Ne zaman açılacak? Ne zaman açılacak? Bilmiyoruz. Suç cezaları üç yüz gün sürdüğü için bence üç yüz gün. Bazı YouTuber'lar diyor ki Roblox çok büyük bir şirket. Bunu yüz güne, yüz güne gidiyor ya da yüz elli ya da yüz seksen. Ben, ben bence bunlara inanmayın arkadaşlar. İnanmayın. Roblox açılırsa üç yüz güne açılır. Bakın söylüyorum. üç yüz gün. üç yüz gün. Çünkü bu sulh mahkemesi. Başka bir mahkeme olsaydı kararımı değiştirebilirdim. E belki daha yakın, belki daha uzak mahkemeler var.
Ama bu ama bu arkadaşlar bakın. Bakın. Bir günde sürebilir. Açılmasını diyorum. Bir günde sürebilir. Bir ayda sürebilir. Bir yılda. Beş yılda, on yılda, hatta sonsuza kadar kapalı kalabilir. Ama bence yüzde yüz açılır arkadaşlar. Eğer bana güveniyorsanız bana yüzde yüz açılacak. Ama ne zaman açılacak onu sizlere söyleyeyim. üç yüz güne şansımızı denememiz lazım. Eğer üç yüz gün olmazsa eylem yapalım. üç yüz gün olacak. üç yüz günde yüzde yüz açılır. üç yüz gün sonra zaten üç yüz günden de Roblox yapar kaç gün oldu? seksen gün. Hadi seksen de üç yüzden seksen çıkardığımızda zaten işte seksen çıkardığımızda işte çok az gün kalıyor. üç yüz günden seksen gün. Bence bayağı oldu. seksen gün e, kaç ay ediyor? Bir ayı otuz gün sayarım. otuz iki otuz üç de oluyor. Neyse. otuz, altmış. Sen neredeyse bir buçuk ay oldu arkadaşlar. Bir buçuk aydan da beş gün fazla. Yani bir buçuk aydan beş gün fazladır Roblox kapalı. Ama ben girebiliyorum. Ben girebiliyorum. Bilgisayardan. Bir önceki videoda göstermiştim. Bir önceki videoda gösterdim. Rahat rahat oynayabiliyorum. Yükleniyor. Neyse işte. Siz de girebilirsiniz videomdan. Öbür videoma bence hemen bir göz atın. Çok kolay bakın. Çok çok kolay Roblox'a girme, girmeyi söylüyorum. Arkadaşlar beş on dakika önce telefondan girmeyi deneyecektim. Telefondan girme yöntemi çekecektim. Bir baktım telefondan girme yöntemi çalışmıyor. Denedim denedim olmadı. Bence bu yönteme ben bile o kadar çok güvenmiyordum. Neyse. <clears throat> ee, Roblox yüzde yüz açılacak. Ne zaman açılacak? üç yüz gün bekleyeceğiz. üç yüz gün. üç yüz gün. Başka bir şey diyemiyorum. bir Ocak'ta da açılabilir. Ama açılmaz ya. Çünkü resmi bir şey yok. O haber sitesi yaptı diye yalan söylüyorlar. Yalan. Bakın YouTuber'lar, insanlar gözünüzün içine baka baka yalan söylüyor. Şu günde açılacak. Hayır. Nereden biliyorsun? Kanıtın ne? Nasıl? Ne oldu? Hiçbir şey ellerinde yok. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Ama ben size diyorum ki üç yüz gün Sulh Mahkemesi'nin ka- kararı belli oluyor. üç yüz güne açılacak. Yani hep aynı şeyi söylüyorum. Gördüğünüz gibi ben Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar diyorum ve videoyu bitiriyorum.